Merhaba, iyi haftalar. Bunu bir arkadaşımız sormuş. 100 serisidir. Türk İlaç Serum. Ama bir senet daha vardı yanında da o şimdi hangisiydi unuttum. O 100 senedi değil yani 100 olanlar herkese açık olarak yayınlanıyor. En sonunda bunda da Ekim'in 7-8 gibi bir videosunu yapmıştım. Yani burada ben videoyu son yaptığımda 11.70 civarları destek olarak kullanılabilir. Sonraki destek alanında 11 olarak tamamen davranışsal bir alanda hesaplanabilir diye söylemiştim. Şöyle biraz büyüteyim. Yani orada duramadı tabii. Bir süre sonra kırdı. Arkasından bir destek aldı gerçekten. Yani 11'e yakın seviyelerde 3 gün ama 4 gün ancak durabildi ve orayı da kırdı. 9 liraya kadar maalesef geriledi. Yani şimdi şu an bana göre tabii tamamen davranışsal bir desteğe yakın Türk İlaç Serum. Bu çok net tabii bir satıcı var yani çok net buradaki satıcı. Piyasa çok fazla düşünmüyor satarken açıkçası. Hızlı davrandığını bile söyleyebilirim yani her gün bazen 0.50 bazen %2-3 ama her gün iyi kötü satış var. Hiç tepede bir, daha doğrusu tepede demeyeyim de yüksek bir dip göremiyoruz. Yani yüksek dipten kastım şu. Bu mumların dipleri hep düşüyor arkadaşlar. Bazen yeşil bile yapsa görüyorsunuz. Dipleri düşürüp yapıyor yeşili. Şimdi mumların dibi düşüyorsa daha aşağı alt kademeye satış yazılıyordur. Bir önceki günün daha altına satış yazıyordur her seferinde piyasa. Bu da net bir satıcıyı ifade eder. Buradaki akım biraz daha tabii dikleşti. Yani 7 Eylül'den beri daha dik bir akım olduğunu söylemek de mümkün. 9 lira tamamen davranışsal bir destek. Bundan sonra 1 lira 1 lira bakabilirsiniz. 9, 8, 7 gibi. Yani bir şey çizmeye gerek yok. Özel. Tamamen davranışsal finansa göre destek seviyesi belirleyebilirsiniz. Burayı kırarsa haliyle tabi aradaki fark büyük yani 9'dan 8'e onu söyleyeyim. 8.50 civarı ara destek tamamen bakın şey davranışsal yani sol taraftan bir şey alamazsınız. Zaten hiçbir işlem olmadan gitti sol tarafta. Böyle değerlendirilebilir. 9.70 önce, arkasından 10.45. Bakın arkadaşlar 10.45'in üstüne çıkış belki kapanış ciddiye alınabilir. Orada bir yukarı doğru tekrar bir hareket sağlanması adına yani onu aramak lazım. Yani bu dönüş anlamına gelir mi? Tabii hemen dönüş anlamına gelmez ama en azından bir 10.45 belki piyasayı biraz daha umutlandırabilir. Biraz alıcıların hareketli olduğuna dair bir ipucu olabilir diye düşünüyorum. Özellikle bu alanı takip etmek lazım. Tabii şey var. Maalesef fark var. Yani akım biraz hızlı olduğu için 20 üstleriyle özellikle açıla açıla gidiyor fark.
Yani o da tabii aradaki şey. Ha şimdi 9.45'e kadar tepki de kovalanabilir. Yani önce 9.70, şu an 9 lirada. Yani 9.70 arkasından kırılırsa bir 10.45, 9.45 dedim galiba biraz önce, özür dilerim. 9.70 ve 10.45 tepki olarak da takip edilebilir. Yani o da kendi bileceğiniz bir risk. Biraz daha burada hacim arttı. Şimdi klasik olarak tabii şunu dersiniz ya, düşerken hacim arttı, düşerken hacim artıyorsa, değil mi? Çıkarken hacim artıyorsa pozitif, düşerken hacim artıyorsa negatif deriz normalde. Böyle yaklaşırım. Yani herkes standart olarak böyle yaklaşır. Ben biraz daha şunu hep dikkat ederim. Şimdi akım burada uzun sürüyor. Yani düşen akım 5 Nisan'dan beri devam ediyor. Durmadı. Bakın şu kısımda yani 13.30 sonra bir tepki var. Tekrar bir 13.30 desteğine. Oradan sonra özellikle bakın 10 liranın kırılmasıyla bir miktar hacimde böyle belirgin bir artış var. Şimdi diyeceksiniz ki yani biraz önce dedim ya, bu kötü olarak adlandırılır normal. Ben şöyle diyorum, bunu bir satan varsa yani piyasa demek şansını deneyen de var. Yani birileri geliyor. Şimdi 12 13 milyon diyelim. Yani 13 milyon hacimle tabana ittirememişler senedi. Yani birileri de demek ki alıyor olabilir diye düşünüyorum. Belki bu bir umut olabilir. Yani buradaki hacimlerin artması yakın bir yerde bir destek ihtimalini arttırabilir diye düşünüyorum. Ha tabii bu stop patlatmayacağı anlamına gelmez. O ayrı bir şey. Yani adam burada piyasa şansını dener. Düştükçe biraz daha hacimler yükselir. Yani satıcı kuvvetlidir ama alıcı da yavaş yavaş piyasaya girmeye başlar. Hacim yükselmeye başlar. Ha bir bakarsınız alıcılar yarın bir gün stop koyar. O başka bir şey. Onu bilemiyoruz. Öyle bir şey de zaten taban yapar büyük ihtimal. Belki diyorum onun için hani şu hacimlerin yükselmesi piyasaya yeni bir demeyelim, belki bilemeyiz yeni olup olmadığını ama bu yatırımcıların biraz yavaş yavaş oyuna girdiğini işaretçisi olabilir mi diye düşünüyorum. Ya burada şey RSI MACD zaten şey seviyelerde yani <laughs> rekor neredeyse. Yani RSI 22, RSI'nin 14 günlük ortalaması 23.98, 24. RSI'yi 22'ye düşürürsünüz. 15'e falan filan da düşürürsünüz. Ama RSI'nin ortalamasının bu ADS'de mi olmuştu galiba? ADS'de var yakın bir benzeri. RSI'nin ortalaması bu 20'li seviyelere geldikten sonra genellikle destek olması beklenir. Yani en azından bakın yükselmeyebilir. Ayrı konu senet. Ama bu kısımlarda normalde bir tepki ve destek beklenir. Yani Türk İlaç sorun hakikaten zorluyor yani. Yani bir göstergeleri de çok zorlamaya başladı. MACD'den bir şey alamazsınız, onu söyleyeyim yani. Orada bakmaya gerek yok. Bunların dışında atladığım herhalde bir şey yoktur. Herkese iyi haftalar.